Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Endeks yatayda kapattı. Yani yine yataya aldılar. Hisse bazlı getiriyorlar, götürüyorlar. Siz de hisse bazlı takip edin diye tavsiye ederim. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, Azerbaycan Ermenistan çatışması borsamızı etkileyebilir. Bununla alakalı dikkatli olun. Tavsiyem olsun. Şimdi arkadaşlar bugün e, neyi inceleyeceğiz? Bugün e, Oyak Çimento'yla Afyon Çimento'yu tekrar bir bakacağız. Fikri takip açısından olsun. Çünkü Nisan on yedisinde filan video çekmişiz. Aradan bir zaman geçmiş. Dönüp bir arkadaşına, arkadaşlar ne yapıyormuş? Bir bakalım, bir hal hatır soralım. Ne durumdalar? Şimdi arkadaşlar şuradan bir oyağı açalım. Analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı sizden rica ediyorum. Bu zor bir şey değil. Bizi teşvik etmiş olursunuz. Çünkü beklentimiz o, videolarımızın bir beğeni olması, yukarı çıkması. Yoksa biz bu işten para kazanmıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu Oyak Çimento, biz bunu şöyle bir bakalım. Nisan'da biz şuralarda bakmışız bunu, bakın. Nisan on yedide bakmışız. Bu arkadaş şuradaymış, yüz günlüğün orada. O orayı da kırmış, gelmiş arkadaşımız iki yüz günlüğü test etmiş, oyalanmış buralarda. Yani birden vurup gitmemiş. Buradan itibaren yola çıkmış. Yani şu yükseliş bu deprem depremle alakalı yukarı tırmanma. Yani bam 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 yukarı yapmışlar. Ve arkadaşlar aldıkları yeri tekrar geri getirmişler. Yani şurada bunu yirmi lirada binemeyenler bunu gelip arkadaşlar otuz liralardan binmeleri gerekiyordu. Sen bindin mi dersen ben de binemedim. Başka kağıtları takip ediyorduk. Şimdi bu arkadaş ahasta ahasta yolunu devam etmiş. Nereden binsek karmış. Öyle gözüküyor. Şu an arkadaşımız zirvelerde geziyor. Bakın bir kanal, iki kanal, paralel kanal bunlar. Şu turuncuların arası. Kanalın üstüne çıkmış ve arkadaşımız dün itibariyle tavan yaptılar tabii bir haberle alakalı. Bugün tekrar arkadaşımız geri dönmüş. Ben bugün ne yaptım? Ekstra olarak şunu yaptım. Şu destek direnç seviyelerini düzelt pardon düzeltme seviyelerini bir çizdik. Bu da Fibonacci ile alakalı bir durum. Neymiş? Dikey trend, hayır. Şuradan bakacağız.
Neyse göremedik. Bunlar düzeltme seviyeleri. Gerçekten gerçekten iyi çalışmış. Geçmişe dönük bakmak için idealde. Çok ileriye dönük şey prim vermez. Eğer gitti geldiyse aşağı, aşağı doğru, aşağı inerken veya yukarı, yukarı doğru çıkarken bu kanal içerisinde bu parametreler arkadaşlar çalışır. Renk görüyor musunuz bilmiyorum. Yani fuşya bir renk. Siyah üzerinde büyük ihtimal çok net değil. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Çok basit bir şey yaptım. Şu sarılar benim bir trend çizgim. Orta vadeli bir trend çizgisi bu. Bunu aldım gittim en üst seviye şuraya attım. Aha buraya geldi. Yani bunu baz almadık. Geldik şu tepeye baz aldık. Attık, attık zirveye. Dün itibariyle üzerinde kapatmış. Devam eder gibi bugün yapmış. Tekrar kanalın içerisine girmiş. Ee, bir önceki küçük kanallarımızın, kısa vadeli kanallarımızın üst bandını test etmiş. Bugün orada kalmış. Şimdi pazartesi açılışta bu arkadaş döner de döner de şu kanalın içerisine girerse arkadaş bak şunu uzattığımız zaman ne yapıyor? Dönüyor geliyor. Tabii iki günde inmeyecek buraya. Yavaş yavaş gelirse şu çizgiye gelecek. Önce bir burayı test edecek. Aşağı doğru alır başına gider. O, o ayrı bir mevzu. Ama ilk test edecek olduğu yer bir önceki zirveler, oyalandığı yerler ve bizim kanalımızın alt bandı. Burası neresi arkadaşlar? Burası bu arkadaşın geleceği yer altmış beş. Bu arkadaş altmış beş seviyelerini tekrar geri gelir. Yok eğer pazartesi buradan güç alır da şuranın üzerine atmaya çalışır, atarsa atarsa bu arkadaş şu kanalın üzerinde en azından kalıcı olmayı denerse, burası da neresi? yetmiş yedi buçuklar arkadaşlar. Burada kalıcı olabilirse bu abinin yönü yukarı arkadaşlar. Alır başını yukarı doğru gider. Çünkü çimentolarla ilgili beklenti yine yükseldi. Yani Dünya Bankası'ndan gelen fondan çimento fabrikalarına pay ayrılacak, destek destekte bulunacak cümlesi dün bazı sadece yani Oyak grubu ve Sabancı grubu çimentolarını zirve yaptırdı. Diğerlerinde o kadar pek hareket yok. Bunları tavan yaptırdı, zirve yaptırdı. Onun için alır başını yukarı doğru gider diyorum. Ama bana kalırsa gelip de tekrar altmış altılarda altmış beşlerde Bir düzeltmesini yapar da yolunu devam ederse en sağlıklı yükseliş o şekilde olur. Yani uzun vadeli taşıyanlar bu küçük yüzde on geri geldilerle ilgilenmezler. Günlük alsatçı değillerdir çünkü. Onun için bu düzeltme sağlıklı bir düzeltmedir. Yukarı doksan derece çıkarsa abi aynı şekilde iner. Bakın deprem oldu. Bam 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 seksen derece açıyla yukarı çıktı. Abicim aynı açıyla olmasa da bu sefer altmış derecelik açıyla aldığını düzeltti. Onun için e, dik yükselişler sağlıklı değildir. Yavaş yavaş sindirmesini, düzeltmelerini yapa yapa gitmesi en sağlıklı olandır. Yani sizi Oyak Çimento'yla ilgili anlatabileceğim bu kadar. Yani daha küçük detaylara girmeyelim şimdi günlük satıcı değilseniz. Yani Fibonacci'ye bir bakarsak Fibonacci ne yapıyor? Bir görürüz. Pardon, Bollinger ne yapıyor? Şimdi Bollinger ne yapıyor? Abi Bollinger açmaya çalışıyor. Döner kapatır abi. Bak şunu yaptı. Tekrar içine girer. Abimiz bak nerede? Çünkü Bollinger'ın üstünde oturuyor. Yani bir günde açar yukarı giderse yukarı çeker gider de e döner de bir abi içine gireceğim derse kanalın içerisine girer. Yani kural budur. Aha da bu şurası gibi. Çıktı dışına, üstüne oturdu. Aa, Bollinger'ın içerisine tekrar girdi. Yani Bollinger okumasını bilmek lazım. Bollinger yani bir, en az bir yirmi dakikalık bir, bir video, video konusu Bollinger okumak için. İnsan bir Bollinger bandıyla e, çok rahat alsat yapabilir. Hisse taşıyabilir. Öyle bir özelliği var. Onun için Bollinger çok önemli. Kullanmasını öğrenin arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz biz Afyon Çimento'ya. Şimdi şuradan arkadaşımızla bir tekniğini açalım. Şöyle geldik. Geldik abi. Bunda da ne atılı bizde? Yine de ayın on yedisi neresiymiş bir bakalım neredeymiş. Nisan'ın on yedisi şuralar abi. iki yüz günlüğe geliyor. yüz günlüğü test etmiş ama olmamış. yirmi günlüğün altında iki yüz günlüğü doğru geliyor. Ne yapmış? Biz on yedisinde video çekmişiz. yirmi altısında iki yüz günlüğü test etmiş. Edememiş, altına geçmiş. Yani illa iki yüz günlük baba destektir ama kırmayacak da bir şey yok. Abi şu da silkeleme hareketi bakın. Bu ne yapıyor? Yani birebir silkeleme hareketi değil de yani iki yüz günün altını kırdı uçurum deriz. Yallah bırakması şuraları, şuraları bir test etmesi lazımdı en az. Neresi dedi buralar? beş altmış beşleri falan test etmesi gerekiyordu. Bu abi yapmadı. Hemen bir önceki şuradaki destek direnç noktalarından destek aldı abimiz. Bir iki yüz günlüğü burada bir test etti. Olmadı. Ondan sonra güçlü olarak test etti. Bakın yine dönüyor geliyor. Yine iki yüz günlüğü test ediyor.
Olmadı abi. Aha silkeleme buna denir. Aha asıl silkelememizi gösterelim size. Şöyle. Aha da bak iki yüz günlüğün altına bıraktı. iki gün altta kapattı. Tak üçüncü gün üstüne attı. Yani ne diyoruz biz? Her zaman üç gün alın. Ben YouTube'da bazı arkadaşları izliyorum. Vay altına geçti, sat. Vay üstüne ge- öyle bir şey yok abiler. Öyle bir şey olsa bu. Yani hepsi bunların parayı koyacak yer bulamazlar. Öyle bir şey yok. Kural üç gün kapanışlar, kapanışlarda bir destek direnç noktasının altında kapatmak, üstünde kapatmak gibi bir zorunluluk gibi bir şey var. Bazen uymayabiliyor ama yüzde doksan bunu uyar arkadaşlar. Yani yüzde, en az yüzde seksen uyar. yüzde on yirmi olasılık da bunu uymaz. İplemez, alır başını gider nereye gidecekse. Ama siz yine de bu kurala uyun çünkü avantaj sağlar. Bakın yani silkeleme böyle bir şey oluyor. Dınk dınk altına bırakır gibi oldu. Çat üstüne attı. Ondan sonra arkadaşımız yirmi günlüğün üzerine bindi. Yolunu devam etti. Şimdi bugün geldiği noktada bizim bir son zamanlarda kısa orta diyebileceğimiz bir trend çizgimiz var. Şuradan çektiğimiz. Abimiz onu çalıştırıyor. Şimdi dün gitti. Dün yüzde beş altı gibi gitti arkadaş yukarıya. Aha da burayı tosmuş. Bugün itibariyle aldığını arkadaş geri veriyor. Şimdi bu döner gelirse nereye gelecek arkadaşlar? Aha da şuraya gelecek. Fibonacci destek direnç noktası hem de pivota, pivot destek direnç olur bu. Bu arkadaşımız on bir doksanları filan buraya gelecek. Bırakırlarsa. Hayır biz dedi diye olacak diye bir şey yok bu. Döner şu bandın üzerine atar. Ondan sonra test edecek olduğu yer yukarı doğru döner giderse ilk test edecek olduğu yer arkadaşlar on dört yetmiş altı, on dört seksenler. Buraları test eder. Ama kanal içerisinde hareket et, hareket edip bir önceki desteğinden güç almaya gelecek olursa dediğim gibi on bir seksen beşlere gelir abi. Aha da buraya gelir. Buradan test alıp, e, alıp yukarı gidecekse buradan gider. Yok ben piyasa bozuk, moralim bozuk, canım istemiyor. Kıldır tüydü diyecek olursa tahtacısı aha bunun altına kırar. Abi gelir yüz günlüğe şu destek direnç noktasını kontrol eder. Hem iki yüz günlüğü yaklaşmış olur hem de yüz günlüğü test etmiş olur. Bakın burada neyimiz var? Bizim burada da bu kanalın alt band var. Asıl yüksel, orta vadeli yükseliş trendimiz var. Bunu nerelerde test eder abimiz? Gelir buralarda test eder. Buralarda on otuzlar. Ama sen on otuz dersin. Abimiz gelir on onu on onu test eder. E olmadı ben bir gelmişken iki yüz günlüğü bakayım der.
dokuz altmışlara bugün itibariyle iki yüz günlüğünü test eder. Olmadı bir silkeleyeyim derse bir alt banda şu Fibonacci destek direnç noktasına gelir. Tam dokuz lirayı test eder, oradan güç alır, yukarı doğru döner. Arkadaşlar çimentolarda beklenti, yani bunlar ani düşüşler yapsa bile oralarda uzun vadeli kalıcı olmazlar. Silkeleme yaparlar, yükünü hafifletirler. Döner yukarı doğru yoluna devam ederler. Şimdi bu hisse aha buraya gelir mi? dört buçuk liraya. Abi gelir gelmez diye bir şey yok. Ha normal mantıkta buraya gelmez. Bu hissenin değeri eder değer dört otuz değil. Abi Azerbaycan'da bir savaş çıkar. Pardon, Karabağ'la alakalı bir çatışma çıkar. İran işin içerisine müdahil olmaya kalkar. Abi borsalar göçer. Tutamazsın bunu. Haldır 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 buralara gelir. Abi burada kalıcı olur mu bu? Olmaz abi. Bindin bindin, yakaladın yakaladın. Malda yakalandın, elinde para yok, geçmiş olsun. Biraz yedek akçen var, al at onu. Bin. E yok. Malda değilsin, elinde paran var. Abi buradan dolmuşa bin. Döndüğünü gördüğün an buradan e, trene bin. Yani bu fırsatlar öyle her zaman ele geçen fırsatlar değildi. Bakın gelmez demeyin. Bu hisse Afyon bakın depremle beraber iki yüz günlüğü test etmiş. Buradan itibaren soluksuz tavan tavan gitmiş. Ondan sonra silkeleme hareketlerini, burada mal serpme hareketini yapmış. Ondan sonra Abbas Yolcu bir daha çıktığı yere abi geri gelmiş. Bu hisse nereden çıkışa başlamış? altı otuzlardan başlamış. Yani altı liradan başlamış. Hatta altının altına sarkmış. Burası beş yetmişten görmüş ve oradan yukarı çıkmış depremle beraber. Nereye kadar gelmiş bu arkadaşımız? altı buçuğa kadar geri gelmiş. Yani biz, biz neydi? Deprem olmasa da iki yüz günün üzerinde alacaktık sonuçta. Aha buradan bindiğimiz dua et. Buradan e, e, hesap et. Buradan bindim. Burası kaç para? Abi burası altı kırk iki. E ha burası kaç para? Geldiği yer yedi lira. Yani çıkış yaptığı noktaya kadar bu arkadaşa haldır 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 vermişler. Seçimden sonra yükselişe geçti tabii. Şimdi bu olmaz diye bir şey yok. Ahanda yüzde kaçmış bir bakalım. Hemen kısaca. Videoyu uzatmadan. Bu abimiz buradan nereye gitmiş abi? Şöyle bakalım. dokuz bar. dokuz işlem gününde yüzde yüz yirmi iki yapmış. Hayırlı olsun. Gitti. yüzde yüz yirmi iki. Bir de şuradan ölçelim.
Şu dip, dip olduğu nokta gözüm de görmüyor, kırmızı. kırk dört günde kırk dört günde yani barda yüzde, yüzde kırk sekiz aşağı vermiş. Yani bunu şöyle algılayın. Yani buradan çıkan yüzde yüz yirmi iki ile aha da bu düşüşteki yüzde aşağı yukarı oran olarak düşük gözükse de yani aşağı yukarı bunlar birbirine eşit şeylerdir. Yani yükselişteki ile düşüşteki oranlar farklı gözükse bile abi bu ne gibi? Ne gibi? Şimdi şurada mal kaç paraymış? Onu da şöyle anlatalım. on üç liraymış. on üç liraya aldığım mal zirveye on üç liraya görmüş. Şimdi şurası kaç para? altı otuz lira. Şura altı lira bandından bindin diyelim. Şöyle giderken bu yüzde yüz olur. Aha da buraya tekrar geldiği yere düşerken abi yüzde elli olur. Bu aynı hesaba gelir. O oranlar sizi yanıltmasın. Yani asla borsada şöyle olmaz, asla düşüş olmaz gibi hayalleriniz, algılarınız filan olmasın. Gelir. Aha da oyalanmaz. Oyalanmaz burada bakın. Fazla oyalanmıyor. üç dört gün buralarda oylanıyor, oyalanıyor. Düşüş tamamlıyor. Ondan sonra Abbas yolcu. Gelir ve hızlı yukarı doğru çıkar. Oyalanmaz. Yani yatayı geçip buralarda sindirme hareketini yapmaz. Adamlar şurada silkelediler. Herkes binmişti çimento diye millet uçuşuyordu borsada. Dediler ki bu yükle bu taşınmaz. Şurada bam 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 verdikçe şurada alanlar, kar edenler, aha karım gidiyor satayım kaçayım, aha karım gidiyor satayım kaçayım diyenlerin elinden malı aldılar. Ondan sonra yukarı, yukarı doğru yolunu devam ettiler. Yani olayları bu açıdan bakın. Yani bir, bir hisseye aşık olmayın. Her hissenin alınacak, satılacak yeri vardır. Bir hisse düştü diye kötü hisse olmaz. Bir hisse çıkıyor diye de çok iyi hisse olmaz. Ne? Bir hissenin binilecek yeri, inilecek yeri vardır. Bu kadar basit. Bunu takip edin derim. Arkadaşlar anlatacak olduklarım bu kadar. Ee, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atın, altına bir kelime de yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone değilseniz de abone olun, bildirim zilini açın ki, açın ki videolardan haberdar olasınız. Yani Oyak'la Afyon'la ilgili soracak olduğunuz bir şey varsa da video altına yorum olarak yazın. Makul sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.